Ya Rab, mazlumlara imdad eyle. Zulüm galip gelmesin. Bir yardım eli gönder. Hak sancağını yere düşürmesin. Alem gölgesinde birleşsin. Yüreklere umut olsun.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Burak Özçivit uzun yıllar başrolünde yer aldığı Kuruluş Osman dizisinden ayrıldıktan sonra yeni sezon için ana akım televizyon projeleriyle anlaşmamıştı. Bu ayrılığın ardından hayranları Özçivit'in ekranlara ara vereceğini düşünüyordu. Ancak gerçek çok farklı çıktı. Burak Özçivit dinlenmek yerine kariyerinde yepyeni bir sayfa açtı. Ünlü oyuncu kariyerinde ilk kez tiyatro sahnesine çıktı. Levent Tülek'in kaleme aldığı İstanbul'un En Güzel Kızı adlı oyunda Çağrı Şensoy'un yönetmenliğinde sahne alan Özçivit, Oki adlı bir araba tamircisi karakterine hayat veriyor. Kuruluş Osman'dan sonra dizinin baştan aşağı değişmesi de izleyiciler arasında uzun süre tartışılmıştı. Şimdi ise herkesin aklındaki soru şu: Burak Özçivit yeniden T V ekranlarına dönecek mi? Eğer dönerse büyük merak uyandıran Allah'ın Kılıcı Halid Bin Velid dizisinde başrolü Burak Özçivit oynasa sizce nasıl olur? Sizce Burak Özçivit bu rolde ekrana yakışır mı? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.